İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
İyi, Masal'ın doğum günü oğlum, ne yaptın?
İyi ki doğdun.
Oğlum bu Masal'ın doğum günü.
Masal gel.
Beren çakmağı getir. Oğlum sen ne yaptın? Masal üfleyecek. Masal'ın doğum günü şaşkın.
Benim doğum günüm.
Hayır, Masal'ın doğum günü. Masal senin doğum günün değil mi?
Benim. Benim.
Kaç yaşına girdin Masal? Dört. Aferin sana. Güzel yaşların olsun. Demir bak ya, Demirciğim Masal üfleyecek. Dur bekle bir dakika, yakayım ilk önce. Demir ne yapıyorsun? Bak ya, şaşkın çocuğa bak ya.
Bir dakika. Demir benim yapma.
Yapma.
Hayır.
Demir Masal'ın ama Demircim bir dakika bekle. Masal bir üflesin anneciğim, tamam mı?
Onu...
Ma- Masal bir üflesin. Bak ya. Oğlum Masal'ın doğum günü.
Masal sen de bekleme, hemen üfle yani.
Masal, Masal'ın doğum günü oğlum, bir dakika bekle, kız üflesin, bir dakika bekle. Bak yüzün yanacak, dur.
Üfle, üfle Masal.
Üfle Masal, üfle. Ba- <laughs> Alkışlıyoruz Masal'ı.
Bak bak bana.
İyi ki doğdun Masal. Demir, bir daha mı yapalım?
Anne bir daha yap. Stop stop iki.
Tamam bir daha yaptık hadi.
Anne bir söyle.
Tamam bir daha yaktım hadi üfle. Bak ya.
Hayır. Üfle, üfle.
Masal'ın doğum günü. Bak.
Ah.
Masal'ın doğum gününde Demir üflüyor ya. Bak ya.
Anne bir kere de masal üflesin.
Bir kere de Masal üflesin. Tamam yakalım şimdi Masal'da.
Demircim dur, dur ablacığım.
Demir. <laughs> Demir.
Masal.
Ya Demir ne yapıyorsun ya?
Anne bir kere de masal üflesin.
Anneciğim bana baksana, ne yapıyorsun anneciğim?
Ben, ben bu benim pastam.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tamam senin pastan da gelecek ama bu Masal'ın pastası şimdi.
Hayır.
Masal'ın doğum gününü kutluyoruz. Tamam mı? O yüzden ay dilini değdiriyor bak. Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Evet.
Isırdı, inanmıyorum. Üfle Masal. Bak ya. <laughs>
Anne bir kere masal üflesin.
Anneciğim izin vermiyor ki şaşkın çocuk.
Demir. Hmm.
Demir, Demir ne yapıyorsun annem?
Hmm. Yapma.
Bir dakika bekle, tamam. Tamam bu son. Bak ya, daha yakar yakmaz üflüyor ya.
Anne bir kere masal üflesin.
Allah'ım ya. Tamam şimdi Masal üfleyecek artık, tamam mı Demir? Demir hayır, oturur musun? Otur anneciğim. Masalda sıra. Bak ağzında pasta akıyor, git pastanı sil sen, yürü.
Otur. Sen ağzında pasta akıyor bak buraların pasta.
Bak ya, daha yakmadık. Daha yakmadan bunları.
Git git sil.
Koş ağzını yıka da gel sen, koş koş.
Koş hadi.
Koş koş koş.
Ya koş yıka.
Bak ya.
Demir koş yıka. Buraların hep pasta.
Bak ya.
Git.
Masal.
Demir git.
Tamam bir tanesini Masal. Hemen üfle Masal. Aferin sana.
Anne ben de ben iki bir Beren, birisi ben, birisi anne, birisi ben, birisi o.
Masal Artık masal üfledi pastasını. Tamam, birisini sen, birisini masal üflesin. Bir, iki, üç.
Bekle.
Aferin size. Bravo, alkışla Berencim.
Sonunda. Sonunda.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Sonunda masal üfledi pastasını.
Biz pastamızı yiyeceğiz.
Bay bay. Evet, bay bay.